Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Orhun'a bir şans vermeye karar verdi. Hira böylece Orhun'un bir an önce iyileşmesini ve Hira Orhun'un aşklarını yeniden canlandırmasını istedi. Afife, Orhun ve Hira'nın el ele tutuştuğunu görmüştü. O anda Afife'nin suratını görmek gerçekten çok güzeldi. Afife, Hira'nın Orhun'un hastalığını kullanarak Orhun'un hayatına tekrar girmeye çalıştığını söyleyecek. Afife, Hira'nın basit ve ucuz şekilde davrandığından bahsedecek. Ama Afife karşısında gerçekten bambaşka bir Hira bulacak. Hira Afife'nin sözlerine dikkat etmesi gerektiğini uygun bir dille anlatacak. Ben olsam Hira kadar kibar davranmazdım. Cadı Afife, Hira ve Orhun'un ilişkisini asla kabul etmeyeceğini göstermiş oldu. Hira hem Neva'ya hem de Afife'ye karşı kendini korumalı. Güçlü bir Hira görmek isteyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Hadsiz Neva Orhun ile ilgilenmek istiyor. Neva hem Afife için hem de Orhun için vazgeçilmez olmaya çalışıyor. Neva her şeyin mükemmel olması için her şeyi yaptığını söyleyecek. Ama Orhun'un tek istediği yapılan her şeyin samimi olması ve kalpten gelmesi. Bu da sadece Hira'mızda var. Bu nedenle Orhun Neva'yı hiç umursamayacak. Neva Orhun'u elde etmesine engel olan şeyin Hira olduğunu düşünmeye başlayacak. Orhun'un hayatında Hira olmasa da Orhun asla Neva'nın yüzüne bile bakmaz. Cihangir, neredeysen çabuk gel ve Neva'yı alıp götür. Neva defolup gitsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun ve Hira için sizlerden bin beğeni ve bin yorum bekliyorum. Orhun Hira ile eski güzel günlerine dönmek için her şeyi yapacak. Orhun biraz iyileştikten sonra Hira ile romantik anlar yaşadıkları yerlere gidecekler. Orhun ve Hira baş başa yemeğe çıkacak, at çiftliğine gidecek ve kumsalda romantik yürüyüşler yapacak. Tüm bunlar olurken Neva ve Afife Hira'dan kurtulmak için maalesef kötülük dolu planlar yapacak.